Aynen Creavit geldi. Hakan hoş geldin. Aleykümselam. Veriyorum abi, adresi yazıyorum chat'e.
Bir.
Girdim.
Buralı.
Hello there.
Aa!
Aa burada! İrem Allah'ım!
Nerede?
Adam kutunun arkasında ölü taklidi yapıyormuş abi.
Ben nereden bilebilirim yani?
Ulan ah diyene kadar kutuda desin.
Görmedim ki. Nereden öldüğümü görmedim.
<laughs> Ohohoho! Bastı bu.
Absolutely new. I can feel something tickling my ear.
Aa iğrenç.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Ay içim. Allah ne yapıyorsunuz lan? Vallahi içim bir hoş oldu. Ah be.
Gözüküyor da gel bana sorunu.
Dolduruyorum. Ella abi iyi misin?
<laughs> Kaç para olan bir direksiyon benim yayıncım niye yok? Çok çok aydın çok. Ondan önce şu capture card işini halletmemiz lazım. Oyo çift dorse mi geliyor? Ne?
Direksiyon.
Ah bu ne be?
Biri suyun içinden geliyor.
Aa evet sudan geldi herif. Çift dorse.
Kalan son oyuncu.
Aptal. Aptal. Seni dizayn edenin elini kolunu. Ne yapıyorsun?
Umut niye orayı tıkadın lan?
Ben tıkamadım. Önümdekini ittiriyordum da.
Salam Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Önümdekini ittiriyordum da gitmedi.
Piç.
Kim yaptı ya onu?
Ben yaptım. Yaralasaydın alırdın da galiba patlayacak mı? Helal, bravo. Taşıdı. Vallahi aldı.
Bugün ne çok şey öğrendik.
Bence yılbaşı akşamı ya da Tuğkan abinin düğünü ama <laughs> bak Allah söyletti. <laughs> Düğününe doğum günü diyecektim. Tuğkan evleniyor, hadi bakalım. Vallahi Allah söyletti ha. Düğünde bir Eightborn açarız halayda. <laughs> Vallahi dilim sürçtü. Tamam, duruyoruz.
İyi, biz iki yüz kaldık.
Biz iyiyiz vallahi burada. Rahat. Ah! Nasıl ya?
Abi hani şey, şeydi, portakaldı.
<laughs> O nasıl oldu oğlum?
Yok. Ee, sen çık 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 save'le. Kaç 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 kaç.
Çık ya.
Çok iyiydi ya.
Orada durup bekliyormuş ya.
Abi, Doğum günü pastasından çıkan dansöz gibi orada. Aa, hep beraber.
Ben A gidiyorum.
Komikti ya.
Artık A gidiyorum ben.
Vardı, dikkat et ha. Lan şey falan gelebilir. Nerede?
Windows'da. Windows'da.
Çanta yok. Ultim hazır.
Ay!
Onu görmediniz ha.
Ha bir de seni izliyordum, çalmadınız mı bunun klibini?
Yok ya.
Ha, benim takım arkadaşımmış o. Ben burada unuttururum kendimi ha. <laughs> Buraya kimse gelmiyor, bak bak. Tipe bak bak. Ha siktir lan oradan. Aha lan! Ver bakayım aslanım onu. Sikeyim belanı.
Ya.
Bura biraz orayı ayıktılar, dur benim kendimi unutturmam lazım. Ben radyant olmuşum, kapatıyorum oyunu. Vallahi radyant gösteriyor kademe.
Hadi abi.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar.
S S'ini al. S S al.
Kendinize iyi bakın. Yayın buraya kadardı.